Şöyle ışığı yapalım. Herkese günaydın. Güne çok hızlı bir giriş yapıyorum. Ben bile bunu beklemiyordum. Yeşim aradı. Kahvaltıya gidiyoruz dedi. Normalde biz yarın gidecektik. Bir yandan da hazırlanayım bence. Gül suyuyla cildimi geçeyim. Normalde biz yarın gidecektik. Ee, Yeşim bugün izinli olduğu için bugün ertelendi cumartesiye. Cumartesi de Samet'le babası çalışıyorlar. Fakat bugün işleri erken bitiyor. Erken de bayağı erken bitiyor. Ben hani en fazla ne bileyim bir, on iki gibi gideriz dedim. Yeşim beni aradı. Kalk dedi, kahvaltıya gidiyoruz. Ben bayağı böyle uykulu gözlerle kalktım. Kahvaltı için hazırlanıyorum. Hızlıca duşa girdim. Çok hızlı bir şekilde duşa girdim. Şimdi makyaj yapacağım hafif. Onu da birlikte yapalım istiyorum. Ondan sonra saçımı kuruturuz. Saçımı yaparız falan filan. Kahvaltıya gideriz. Büyük ihtimalle bu hazırlanma aşamasını çekerim. Daha sonrasında vlog çekerim ama kahvaltı esnasını çekmem. Yani daha ben mesela oturup doğru düz konuşamıyorum bile. Konuşurken bile utanıyorum Samet'in ailesiyle. Orada hiç çekemem. Ya da ben onların yanında hiç böyle kameradır, vlogdur vesaire ne bileyim YouTube'la ilgili zaten hiç konuşmuyorum. Hele ki kamerayı açıp video çekmek falan <laughs> imkansız. Buradan bakınca ne güzel değil mi? Bir de şuraya bakın. Ben genelde regl olacağım zamanlar inşallah olurum. Ee, böyle çene bölgemde çıkıyor. Ya da şurada çıkıyor genelde. İnşallah diyelim. Ne diyelim. Daha sonrasında her zaman kullandığım serumum. Seda'yı da uyandırdım. Kalk kahvaltı yapalım. Kahvaltı yapalım. Kalk duş al dedim. Çünkü gidiyoruz. O da böyle benim gibi duşa girdi. Nereye gideceğiz hiçbir fikrim yok. Sadece kahvaltıya gideceğiz diye biliyorum. Düşünün daha Samet aramadı beni. Samet ya. İnsan bir haber verir. Allah'tan Yeşim aradı. Abla kalk gidelim diye. Her zaman kullandığım kaş jeli. İlk göz altına biraz koyu geçeyim. Çünkü hem uykusuzluk hem de kendim morluğu berbat. Şöyle yeni fondöten aldım. Hatta dün sizinle Instagram'da paylaştım. Şimdi deneyelim bunu. Umarım rengi olur. Bunun bir tık açığı da olmazdı. Ama koyusu da olmazdı. Çok sarıydı. Ben bunu daha öncesinde görmüştüm böyle şey gibi. Oo, çok sarı. <laughs> Bir de bunun oksitlenmesi var. Berbat. Buradakini şuraya geçelim. Çok koyu olduğu için burayı kapatır.
Orada da çekecek mi video?
<laughs> Orada çekemem ki. Onu zaten az önce anlatıyordum. Yani orada çekmem imkansız. Böyle arada bir sanki etrafı çekiyormuş gibi falan yalandan çekerim. <laughs> Çünkü öbür türlü çekemem. Utanırım.
Üzüldüm ya bunun bu kadar sarı olmasına. Açık renklerle bir şekilde artık yapacağım. Burada sarılıktan kastım koyu, yani koyu sarı. Açık renklerle artık halledeceğim. Yapacak hiçbir şey yok.
Herkes Twitter'da Benimkinin göğüslerini paylaşıyor.
Ne? Neden?
Ay bilmiyorum.
Ay sebep ne hani?
Hiç sanki meme görmemişler. Bir tane şey var ya, siyah şey giymişti, bayağı ortaya çıkmıştı. Böyle oturuyor olacağım. Gözü buraya kaymış.
Ha.
Ay gitti ona. Midem bulanıyor artık.
Ben zaten şu Twitter'ı hiç çözemeyeceğim. Bir de Twitter'da çok dayı da yok.
Var var.
Yok kız. TikTok daha çok var. Genelde bu tarz düşüncelere dayılar sahip oluyor yani. Sevmeyebilirsiniz. Yani şu an bu şey dedikodusunu yapmak istemiyorum. Ben de izliyorum. Yani sevmeyebilirsiniz ama giydiği şey ya da yaptıkları, yaptıkları değil, giydiği şeye karışmak kadar da saçmalık yok. Tenim şu an Cansel'in teni gibi duruyor. <laughs> Cansel'in teni bayağı böyle şey ya, açık renk ya. Onu da ilk baş seviyordum. Sonra bir sevmemeye başladım. İşte Cansel de şu an buna oturup çok üzüldü. Çok da umurunda. Yani benim düşüncem sonuçta. İzlediğimiz bir program. Bir de şey diyorlar. Geçen sefer ben böyle paylaştım. İşte gerçek olmayan. Zaten gerçek olmadığını biliyoruz ya. Ben adım kadar biliyorum. İlişkileri vesaire değil ama her şey kurgu. Çoğunluğu kurgu. Ama işte seviyoruz. Kaosu sevdiğimiz için izliyoruz. Tıpkı şöyle düşünün. Nasıl şu an Muhteşem Yüzyıl'ı izleyip kaostan hoşnutla izliyorsam aynı şekilde Kısmetse Olur'dan da öyle. Bu arada ben önceki Kısmetse Olur hiç izlemedim, yemin ederim. Hiç. Hatta laf ediyordum ben. İşte büyük lokmaya büyük konuşma derler. Laf eden ben oturup şu an izliyorum. Boş vakitlerimi tabii mesela. Bunun en büyük avantajı da bence şu oldu. Hepsini bir an mesela izleyemiyorum. Oturup bir şey oluyor. Boş vaktim oluyor. Öyle izliyorum. Sonra yarısını sonra izliyorum. Ya da bir iş yaparken izliyorum. Güzel oluyor. Sesim hala kötü. Bir haftadır falan. Bir haftayı geçik hatta hastayım. Çok lanet bir şey. Ağrım falan bitti ama ses kaldı. Umarım böyle kalmaz. Sanki borazan mıdır, borazan mıdır, yutmuşum. Benim favorim Aybüke ile şey. Tabii ki de yani yaptıklarını vesaire bu arada şey tasdiklemiyorum. Şöyle tasdiklemiyorum. Mesela Aybüke'de sevmediğim ne, şeyler ne? TikTok camiası. Oradakiler değil. Oradaki yaptık, yaptığı şeyler bazen insanı sinir ediyor ama herkes yapıyor. Ne yalana, yalana gerek yok. Bu arada ben Yaren falan da seviyorum. Ee, beğeniyorum yani. Bilmiyorum. Ee, beni sinir eden tek bir konu var. Aybüke'nin sürekli bir şeylerini yapıp sadece bunu söylememesi. Yani yaptığı şeyleri bir türlü itiraf etmeyip farklı şeylere yönlenmesi. O biraz beni sinir ediyor. O kadar. O da onu tercih. Bizi ilgilendirmez ama yanlış yapıyor bence. Ee, pastelin bronzerını kullanmak istiyorum.
Mesela vücudunu yaptırdı. B B L olması lazım. Ama bunu söylemedi ilk baş. Kemik erimesi falan dedi. Çok yanlış. Çünkü sanki bunun yanlış bir şey olduğunu etraftakilere empoze etmeye çalışıyor. Yani bilmiyorum, ben yanlış buluyorum. Sonuçta seviyorsan, bir şeyi yapmak istiyorsan yap. Bak güzel olunca oluyorsun yani. Bunu niye saklayasın ki? Ben öyle düşünüyorum. Dudaklarını yaptırmadığını söylüyordu. Geçen dudak dolgusu videosunun güzel sayfası paylaştı. Önüme çıkmıştı. Bir tek ben, benim sevmediğim huyu bu. O kadar. Yani bilmiyorum. Benim onun dışında bir gıcıklığım yok. Kıza mesela sürekli dövmesinden vuruyorlar. Ben mesela bu olayı hiçbir zaman anlamayacağım. Anlamak da istemiyorum. Yaptığı şeyler ayrı. Kendisi yaptı, kendisi tercih etti. Tıpkı dövme de aynı şekilde öyle. Ee, örnek veriyorum, bugün hiç böyle milyonluk takipçiye bile gerek yok. Hani dünya yıldızı, yıldız olmasına da gerek yok. İnsanlar birilerine hayran olabilir. Sevebilir. Beğenebilir. Çünkü o onu takip ediyor, ona hayrandı. on beş bin takipçisi olan biri de olabilirdi ama o dövme yine yaptırabilirdi ve onun tercihiydi. Ay, herkes sadece dövmesinden falan vuruyor. Herkes. Saçma geliyor bana en çok. Siz de yapın, siz de öyle olun, ünlü olun. Yani insanlar nerelerden ünlü oluyor ah bir bilseniz. Şey diyormuşum, OnlyFans. Göz kapağıma da bunu geçeceğim. Çünkü ekstra yok aşko, ben de bulamıyorum.
Diğer cımbız yok mu ya?
Öyle izliyoruz, güzel gidiyor. Ben seviyorum. Aybüke ile şeyin ilişkisini beğeniyordum bu arada ben. Neydi adı Seda onun? Tolga. Tolga aynen. Tolga'nın ilişkisini beğeniyorum ama Tolga çok agresif ya. Bilmiyorum, bana mı öyle geliyor? Çok sinirli. Her şey sinirleniyor. Çekilecek dert değil o da ya. Hiç de öyle durmuyor. Sarı marı bir şey. Kumral artık neyse, açık kumral. Bir de şeyi sevmedim. Söyleyeceğim vallahi artık. Ayşegül'ü bu arada seviyorum. Gerçekten seviyorum. Çok tatlı biri. Ama Serhat mıydı? Serkan değildi değil mi? Serdar diğeri zaten. Serdar ayrı.
Sedat.
Ya Serdar'a sinir oluyorum. Konuşmasın ya. Ne söylediğini hiçbir zaman anlamıyorum. Hiçbir zaman neyi nereden konuyla hiç alakası yok. Mesela biz burada elmayı konuşuyorsak o elmayla başlıyor. Konu karpuza kadar gidiyor. Hiç alakası yok. Neyse Sedat'a işte şey yapmaya çalışıyorum ama Sedat'la Ayşegül olmaz ya. Gerçekten olmaz.
Ayşegül değil, Ayşenur.
<laughs> Şeyma Nur Şeyda olayı gibi oldu. Evet, Ayşenur olmaz. Benim düşüncem bu. Bu yönde gidiyor. Allık olarak da Like'ı kullanacağım. Like'ın beş yüz on üç numara aldığını.
Kameramın da şarjı yok. Pek ihtiyacım olmayacak orada ama en azından dönüşü şarja tak, yani gitmeden şarja takayım. Belki vlog falan çekerim daha sonrasında evde devam ederiz bugüne. Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Doğdu kalbim seninle. Bunları hemen karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Daha sonracığıma benim az önce fondötenlerimi sürdüğüm fırça nerede? Ayol. Bunun ucunda biraz kalmıştır. Şöyle gözümün şurayı temizleyelim. Keşke Avatar'a gitsek bugün. Mesela bir de ben Aybüke'nin saç boyunu genelde kimseye yakıştırmam. Bir ona bir de Esra Erol'a yakışıyor. Şeyi gördün mü Müge Anlı'nın filtresini? Ay o gerçekse var ya çok kötü.
Gerçektir. Ama kadın kaç yaşında zaten.
Ondan dolayı değil ki. Ben mesela hep Müge Anlı izlerken böyle arada bir denk gelince hep Seda şey diyordum. Yani bu kadar sonuçta çok izlenen bir program, aşırı izlenen bir program. Ama diyorum neden kamera görüntüsü bu kadar kötü, hatırlıyor musun? Her şey çok bulanık. Hani neden bu kadar bulanık diyordum. O filtre olayı da olabilir. Çünkü gerçekten çok bulanık kameraları. Bu kadar izlenip bu kadar kalitesiz çekemez. İşte olay ne biliyor musun? Aslında Müge Anlı'nın o şeyi değil. Filtrelere falan laf atıyormuş. Ben izlemediğim için bilmiyorum ama Instagram filtresine falan mı ne laf atıyormuş. İşte herkes o yüzden diyor. İşte sen o kadar laf söylüyorsun. Kameramın şarjı bitti. Dedim buradan devam edeyim. Bu dün aldığım dudak kalemini kullanacağım. iki yüz üçtü sanırım. Hatırlamıyorum. Bunu da yeni aldım bu arada. Bu da Like It. iki yüz yetmiş yedi. Gideyim. Makyajım neredeyse bit bitti zaten. Hiçbir şey kalmadı. Gidip saçımı kurutayım. Şöyle bordo bir elbise giydim. Arkası çok dağınık. Şimdi ceketimi giyiyorum. Deri trench coat'umu daha doğrusu giyiyorum. Onu da gösteriyorum ve çıkıyorum. Şöyle bir baget çanta taktım. Şişme baget çantam. Deri trench coat ve altıma da <laughs> şu an göstermeyeyim ama e, kısa botum var ya, deri. Onu giyeceğim. Bu şekilde hazırım. Çıkabilirim.
Ama keşke aynamı da görseydin de arabaya geçseydin aşkım.
John Mert, John Mert, Deleke.
Hele eyeliner'ını göster.
John White.
Yaklaş da göster. Öyle tut. <laughs> Aşkım göremiyorum.
Şu an mikrofonu kapatmıyorsun değil mi?
Bir aşağıda tut.
Tutamıyorum. Çok güneş var. Sen de günaydın de bari.
Hele günaydın, günaydın.
<laughs> Böyle gönlümü alamazsın.
Bugün Seda bize akşam Burger King ısmarlayacak.
Ya sen iste ısmarlamaz mı
Ismarla.
Ha şaka şaka vallahi.
ya?
Vallahi. Kur'an çarpsın unutmuşum şaka. Vallahi yo ben yemiyorum tokum.
Ya hayır, ağızdan çıktı bir
Samet.
Yo yo.
kere. Ben lafı...
Samet parasını.
Akşam bendensiniz.
Hayır yemiyoruz.
Yeşim bir dakika kapatsana.
Yeşim ısmarlasın akşam. <laughs>
<laughs> Samet dün parasını Seda'ya atmış. Seda sürekli harcıyor.
Güvendik banka dedik güvendik.
Ses kayıtlarını açtırtma bana.
Hepsine el koydu. Ne? Ses kayıtlarında hiçbir şey yok.
Kapat. Samet'e şarkı açacağım.
Aa dudağım kaçıyor be, yavaş yap.
Gönül hala ondan. İşte böyleler. Tabii siz kaçırdınız o kısmı. Seda dedi ki inekler mi ne var burada dedi. Sonra dedi ki aynaya baksan görürsün dedi Samet'e. O dedi ki aynaya baktım seni gördüm.
Çünkü arkamda oturuyorlar. <laughs>
Birbirine laf sokuyorlar. Hastake hastake vurtake. Tamam, pozumuzu aldık gidelim.
Çok güneş var.
Ama koluna gidemem, annenler var. Zıkkım olsun. Şu an tersiz amaçlı. Ben o an çekemezdim zaten. Kahvaltı falan yaptık. Çok küçük bir kısım çekildi. Güzel, sonra zaten atacağım. Erken ilk doğum günümü siz kutladınız.
Evet, çok iyi insanlarız.
Evet. Peki hediyemi size göstereyim mi hemen?
Samet annesini babasını götürdü. Biz çayı ve pastamızı yiyoruz. Ondan sonra biz de gideceğiz.
Şey biri bir şey ısırıyor.
<laughs> Ay çay çok sıcakmış. Öyle yani. Doğum günümü kutladılar. Çok mutluyum şu anda.
Ben de çok mutluyum. Yüzümden belli oluyordu.
Çünkü ben doğdum diye.
Evet aşkım. İyi ki doğdun.
İnşallah size ve size çok çok daha iyileri olur. Çünkü bilmiyorum, ben kendimi çok şanslı hissediyorum.
Ya sıçacağım bu arıya ha.
<laughs> Bilmiyorum, ben kendimi çok şanslı hissediyorum. Çok mutluyum bu konuda. Ama burası çok kötü ışıkta.
Bir tanesi zaten.
İlk doğum günüm kutlandı. Hadi bakalım devamı. Süslenip püslenip arabayla geldiğimiz yere şimdi dolmuşla gidiyoruz. Çünkü Samet'i beklemeyelim dedik boşu boşuna. Biz eve geldik. Daha doğrusu kızlar markete falan gittiler. Samet de geliyor. Ben de şu üzerimdekinden kurtulayım. Bilmiyorum, değiştirmek istiyorum. Daha rahat bir şey giymek istiyorum. Ay, hava çok sıcak bugün. Vallahi çok şanslıyız. Normalde birkaç gündür çok çok soğuktu. Ama şu an sıcak. Hayır ya, roman oynayalım.
Hayır ya.
Roman roman hadi hadi hadi.
Düğünümüzde bize halay lazım olacak abla. O gün düğünde hızlı halay oynuyor. Hülya ablam diyor helal olsun Samet diyor. Hızlıyı da çözüyorsun dedim.
Başka Azeri söyle.
Hı.
Ne bileyim ya, atamadan tenekeme.
Lan kamera var burada.
Evet, açık.
Allah seni kahretmiyor.
<laughs> Ne oldu, utandın mı? İstemiyorum.
Memati hazırlan gidiyoruz.
Matrix.
Hayır, Hades, Hades.
Şimdi koş. Ya yırtarsan seni döverim yalnız.
Ee, kaslı kollarım süründü.
A- arkası yırtacak evet. Sakın onlarla.
<laughs> Kapat, kapat oynayalım.
Tamam oynama. Gitmiş, sen çok manyaksın. Babanın yanından yine diyorsun ki Polat Alemdar gibi geziyor. <laughs> Salak. Sus diyorum. Anne şey, Can'a diyor ki ne? Bir daha diyor ki anne görmüyoruz mu? Yanında Polat Alemdar gibi.
Bir de açıklıyor bir de.
Bir daha açıklıyor bir daha. Diyor ki Polat Alemdar gibi geziyor yanımda. Bir daha giyeceğim onu.
İyi Polat'ım.
<laughs>
<laughs>
Usta.
O Memati aşko.
Tamam işte. E, giy Polat'ım dedi.
Bu ilişkinin mematisi benim.
E o zaman Polat ben şu gözlüğünü çıkart.
Seda Abdülhey. Oh.
Gelir paşam da şimdi gelir. Güzel de şimdi gelir. Vay.
Ama hadi artık hızlı olma çıkar.
Ama şimdi gelir.
Anda şimdi gel, paşam da şimdi gel.
Samet buna benzedi.
Seninki Mehmet'i.
<laughs> Bu arada ben sadece kıyafetimi sadece kıyafetimi değiştirdim. Az önce giydiğim bluz vardı. Onu değiştirmiştim. Aslında ilk bunu giymiştim ama sonra bunu değiştirdim. Çünkü rahat etmem benim kahvaltı yaparken. Şimdi geldim. Pantolonumu giydim, bluzumu giydim. Sonra ceket giydim. Çıkıyoruz. Çok oynuyor ama.
Aşkı oynuyor ve fren yapma.
Aman bir şey olsa alırım. Ne olacak?
Ama kırılırsa görürsün gününü.
Alırım alırım ya. Millet ya koyuyor, neden kırılmıyor? Bende kırılıyor bu kamera.
Çünkü millet şeyli koyuyor.
Kendime kahve aldım.
Aa, bana da o.
Ne? E ben sana dedim ama Seda. Daha kim gidecek?
Şaka yaptım be.
Ara yeşimi söyle, gelirken alsın.
İki tane Red Bull, biri Yeşim'in, biri Samet'in. Bir de Sedoş'a cips aldık. Benden veririm artık, ne yapayım?
Hayır, şaka yaptım gerçekten.
Ah.
Şakanda güldürmedi Seda.
Açayım Red Bull'unu.
Aç aşkı.
Ay çok mutluyum.
Aa, bu da bizim köylü üzerinde.
Kokusuna bak. Bir yudum alayım mı?
Evet.
Ama rujum da gidecek. Ay kameram da gidecek. Hop. <laughs> Gerçekten güzel biliyor musun? Bir ara bunun reklamı çok yaptılar. Ben reklamdan dolayı şey yapmadım.
Bunun da bu huyu
Böyle içilir.
Güzel.
var. Neyin reklamı çok yapıyorsa kötüdür deyip al. <laughs>
Evet ben evet neyin reklamı çok yapılıyorsa almamaya çalışıyorum.
Ne alaka?
Sonra zamanla alıyorum bir şeyleri. Ve bunu çok beğeniyorum.
Hmm.
Kanki artık çıkar mısın lütfen rica etsem?
Duydu sandım biliyor musun bakınca. Sen mi koydun oraya? Ben nereye koyacağım?
Ya. İnde bak.
Yok yok şaka yaptım, koy. Ben tutarım, sen araba sürüyor.
Ben vites kullanayım diye oraya koydum. Ya da ya da ama sizin bekliyor kardeşim burada.
Ay kameram gidecek. Lütfen sakin. Yavaş yavaş yavaş.
<laughs>
<laughs> Ya sen ne kadar öküzsün. Face to face, okay?
No. Schweppes.
Ben hep üçüncü kişi olmak zorunda mıyım ya?
Göz göre göre
Gittin o kör kuyuları
sana aldandım.
Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün akar bir gün dinmez Göz göre göre gittin o kör kuyuları,
Mi? Sana anlattım.
Bir ömür sana yetmez mi?
Kameram gidecek. <laughs>
Aşkım bak sen onu tut, vallahi düşer kırılır. Sonra ağlama.
Ya düşmesin ama ağlama. Ağlayacağım biliyor gerçekten de.
Bardak dolsun, yanlış gönlüm yansın, sana da aşk olsun, vazgeçmişsin benden. Buldum seni ara ara, seslendim sallamadım, anlattım anlamadım, vazgeçiyorum yüreğimi dağlar.
Son dakika kararıyla sinemaya gidiyoruz. Avatar'a yetişebilirsek inşallah Avatar'a gidip izleyeceğiz. Ondan sonra tam bizim eve geçeriz. Biz şimdi Optimum'a geldik.
Benim telefonum sende mi abi?
Evet ben de. Ee, bakalım sinemaya gireceğiz İnşallah seans bulabilirsek. Uzun zaman sonra. Evet biz hiç bu tarafından gelmiyorduk bu ara.
Aşkım çünkü otopark A V M'nin içine park ediyorduk.
Şurası değil miydi? Neyse.
Hep A V M'nin içine park ediyorduk ama şu an
Benim bir sevgilim var. Nasıl hissediyorsun?
mükemmel.
<laughs> Kamera oynamışım. Gerçeği söyle.
Yine yok.
<laughs> Ne kadar kötüsün. Fark etmez. Optimum'a geldik. Fakat bilet saati birazcık geç. Normalde biz hani en fazla yarım saat, bir saat sonra filme, film izleriz falan dedik ama olmadı. Yaklaşık iki saat sonra film var. dokuz buçukta ve dublajlı. Yani biz normalde altyazılı falan izleriz diyorduk. Ama maalesef ki dublajlıya gireceğiz. Bir de üç boyutlu dedik. üç boyutlu olmadı. iki D'ye gireceğiz değil mi?
Onu bilmiyorum, ona bakacağız.
Hayır, iki boyutlu. Evet, yok yok bilette
Gerçekten mi?
Kızım yok yok.
yok. Boş boş oturuyoruz. Birazdan büyük ihtimalle bir şeyler yeriz. Ondan sonra <laughs> ondan sonra filme.
You ready, Freddie?
Oğlum vallahi bak.
Hello there, young lady.
Kaç bu arada?
H beş altı.
What is this for?
Gökyüzünde yeni bir yıldız. Bunun tek anlamı olabilirdi.
Biz filmi bitirdik. A V M'yi de kapattık. Eve gidiyoruz.
Çılgın çılgın.
Tabii bu sabah işe gidecek. <laughs> Garibim. Bir daha buraya... Bence sen gelme, sen burada uyu. Şimdi eve geldik. Yeşim'le Samet gittiler. Biz de makyajımızı falan, ben de makyajımı falan çıkarayım. Ondan sonra büyük ihtimalle uyurum zaten. Yarın ne yapacağım hiç bilmiyorum. Aslında yarın farklı bir planımız vardı. Onu iptal ettim. Büyük ihtimalle haftaya gideriz herhalde. Yani öyle düşünüyorum. Bugün güzeldi. Yani e, kahvaltıya gittik hep beraber.
Sonra işte orada doğum günümü falan kutladılar. Güzeldi. Yani bir şey demek istemiyorum. Ben şu an çok çok mutluyum her açıdan. Yani inşallah isteyenler, fesatlık düşünmeyenler için diyorum daha çok tabii ki böyle şeyleri. İsteyen herkese çok çok daha güzeli nasip olur. Çok şaşırdım. Çok da bir şey demek istemiyorum bu konuda açıkçası. Çünkü nazar değer diye de korkuyorum. Yani aramın kötü olmasını hiç istemiyorum. Şu anlık iyiyiz. İleride ne olur ne biter bilmiyorum ama ben kötü olacağımızı düşünmüyorum. Bilmiyorum. İnşallah. Neyse ben şimdi makyajımı çıkarayım. Ondan sonra artık birazcık Hürrem'i izleriz büyük ihtimalle. Öyle makyajımızı çıkarttıktan sonra uyuruz artık. Çünkü bugün hiç uyumadık. Sabah altıya doğru uyuduk. dokuza kalktık. En azından erken uyuyalım diyeceğim de saat ikiyi geçiyor. <laughs> Nereye erken uyuyoruz? Film çok güzeldi. Bu şekilde konuşmam da çok saçma ama nasıl bu kadar iyi bir film çıkarıyorlar anlamıyorum ama çok iyiydi. Kesinlikle gidin. Yine ağladım ya.
Ben de iki sefer hem de.
Evet, bir sonuna doğru, bir de o annesinin en çok o bağırdığı yerde. Geçen seferki Avatar'da da ağlamıştım. Yine ağladım. Yani zaten ağlamıyorum diyen Samet Öküz birazcık biliyorsun <laughs> ağlamıyor. Çok kötü oldum ya. İlk ağlayayım benim, böyle yukarı bakıyorum. Gözlerimde oldu ama sonra yine ağladım. Sonra annesi bir hırslandı, bir saldırdı. Samet diyor ki kadın uçuyor diyor. Dedim o hırs dedim, evlat acısı. Güzeldi. Ee, artık ne diyeyim. Umarım videoyu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Benimle olan bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.